Herkes bir yuvarlak yapabilir mi bakalım? Ee, sayfamızın demiştim ortalarını belirledim. Ortalarından bir yerden bir yuvarlak yaptım. Kendi elin, kendi elinin becerisiyle yap o yuvarlağı. Mükemmel bir yuvarlak aramıyorum. Elinle kaldırmadan bir yuvarlak koymayı dene sayfana. <clears throat> Yuvarlağını koyduysan eğer yuvarlaktan hemen sonra e, bir küçük bir yukarı doğru bakan bir burun yerleştiriyorum. E, hikayemden esinlenerek bir, e, bir böceklerden bir tanesiyle bir çiçek çizeceğiz, tamam mı? Dairemi yaptım. Güzelce bir burnunu yerleştirdim. Şimdi bir de şurada bir yere gözünü koyacağım. Evet, gözünü de koydum. Burnunu yaptım, gözünü koydum. Şimdi yavaş yavaş bu tatlı canlımın, doğaya yararlı olan canlımın kanatlarını yapacağım. Hop diye bir çizgi. Ve şimdi şuradan şu şekilde hop diye bu tarafa doğru kaydım. Hemen arkasından bir tane daha koydum. Kanatları var. Küçük kanatları. Bakalım hangi hangi canlıyı çiziyoruz tahmin edebilecek misiniz ufak ufak ben çizerken? İlk olarak buradan şu şekilde ve de buradan da, çünkü yukarı bakıyorum. Kafam yukarı bakıyor. Kanatlarım da aşağıya doğru. Bir tanesini yaptıktan sonra azıcık ilerisinden kendine yer belirle. Azıcık ilerisinden bir kez daha hop ve de hop diye bir diğer kanadını koymaya çalış. Evet. Antenlerini yapalım. Bir tane antenimi şöyle önden görünür bir vaziyette çıkarıyorum. İstersen biraz kalınlaştırabilirsin. Bir diğerine de şuradan başlıyorum. Ve bunun da ucunu birazcık kalınlaştırıyorum.
Evet. An tabii aklıma yaramaz şeyler geliyor. Antenlerinin ucundaki o kalın yerlere minik şekiller yapmak gibi böyle. <laughs> Mesela bunları bir kalbe dönüştürebilirsin istersen. Şu an böyle içimden geldi. Bunu minik bir kalbe. Bunu da nasıl istersen yapabilirsin. Bunu da bir kalp yapacağım. Şimdi ee, ön tarafında hmm, böyle yemek yediği, karnının acıktığı yerler var. Oraya göbeğini çizmek için ön taraftan bir çizim yapmadan önce kolunu yapacağım. Bir tane kol koyacağım. Nereden koyacağım? Hemen hemen şuradan bir yerden. Şimdi elinde bir çiçek tutuyor olacak. Şu şekilde yukarı uzamaya çalış sen de benimle birlikte. Ne yaptım? Hemen çenesinin altında tıpkı bizim gibi kolumuz başlıyor. Boynunun hemen oradan. Şuradan şu şekilde yukarı uzanıyorum. Aynı şekilde bu taraftan da yukarı uzanıyorum. Evet, böyle bir çizim yaptım. Şimdi bunun altından yavaşça şöyle ön tarafını da ekledim. Birkaç çizgi. Kanatlarını yaptım, karın kısmını yaptım. Hatta burada biraz süsleme yapalım. Birazdan renklendiririz. Ee, bir tane daha yapsak mı acaba? Şuraya bir tane daha yapalım. Güzel. Sanki bir e, çocuk kitabı, çocuk kitabının içindeki bir sayfadan bir çizim gibi, bir an, bir sahne gibi bir şey olacak. Hikayesi olabilir. Bunun üzerine bir hikaye bile yazabilirsin. E, okuduğumuz kitaptan etkilenip arkasına not da alabilirsin. Kendi düşüncelerini de ekleyebilirsin. Sanki küçük bir sahne olacak. Şimdi kanatlarını yaptım. Ön gövdeyi yaptım. Kollarıyla yukarı uzanıyordu. Ayaklarını mı koysak önce? Ayaklarını koyalım değil mi? Ayaklarını yapalım. Önce şuradan iki tane çizgi indir. Tatlı ayaklarını birazcık daha farklı şöyle. Ay. Hop. Ön ayak. Bir tane de arkadan gelsin. Hop diye.
Ah, hızlı gittim. Şimdi buradan bir tane geldim. Buraya yaslandım. Şimdi burada ayağım var ya. Bu ayağın devamı arkadan geliyor. O yüzden arkadan gelen bir ön kısım ekledim. Evet ve buradan da gerisini tamamlayacağım. Güzel. Hmm, sanırım şimdi elini tamamlamaya geçebiliriz. Elini nasıl yapacağım? Şimdi buradan böyle kolunu uzattım. Küçük sanki bir eldiven varmış gibi şöyle minik bir el ekledim. Aynı şekilde tekrar bir diğer elini daha koyacağım. İki eliyle, iki diğer elim de şöyle arkadan bir yerden geliyor, kafasının arkasından. Dolayısıyla şuradan şöyle iki tane çizgi koyduktan sonra eğer devamını göstermek istersen şuradan bir yerden birazcık da parmağı görünebilir. Şimdi ayaklarını yaptım, gövdesini yaptım. Ellerinde ne taşıyor çocuklar? Ellerinde demin okumuştum ya, doğada her şey birbiriyle arkadaş, herkesin birbirine bir yararı var. Öldürmüyorum, zarar vermiyorum, onları seviyorum. Dolayısıyla böceklerle çiçekler de arkadaş, birbirlerine katkıları çok fazla. Hikayedeki büyücü yanılmıştı. Şimdi hadi ellerinin arasında tatlı çiçekleri, bahar çiçekleri her yerde açıyorlar, mis gibi kokuyorlar. O bahar çiçeklerini yerleştirelim. Nasıl yerleştireceğim? Saplarım olacak, böyle kocaman dev çiçekler var. Şimdi mesela birkaç tane sapının başlangıcını şöyle şuradan geliyorum. Bir tane çiçeğimin sapını koydum. Bir tane daha olsun yanında. Ona yakın şöyle ona bağlayabilirsin. Birleşmiş olabilir. Kendin farklı farklı ayrı ayrı da çizebilirsin. Çok önemli değil. İki tane sap yerleştir. Şimdi iki tane sapını yerleştirdikten sonra da e, çiçeklerimi çizeceğim. Ama sen böyle içinden farklı şekilde çiçek çizimleri de yapabilirsin. Ben böyle basit, herkesin yapabileceği kadar kolaylıkta bir çiçek yapacağım. Senin aklına farklı şekiller geliyorsa yap lütfen. Şimdi bu saplarımı devam ettirmem lazım. Elinin içinden hemen buradan devam ediyorlar. Biraz şu tarafa yol vereceğim. Şimdi bir tanesinin e, kendisinin şöyle ne yapalım? Şuraya bir tane yuvarlak koyalım. Yuvarlağımın etrafına da gene kalpler yapacağım.
Evet, çok tatlı bir tane çiçeğimi çizdim bile. Hmm, bir tane daha çizeceğim. Hatta bir tane şey yapacağım şöyle. E, yaprak yapacağım. Gene buradan devam etsin. Bir diğer çiçeğim de bu tarafa doğru. Şu aşağıdaki saplarım var ya, elimin içinden arkadan devam ediyor. Bunlar da aynı şekilde o tarafa doğru devam ediyor. Şimdi bunun ucuna şöyle bir tane yaprak ekleyeceğim. Şimdi yaprağın içinde de çizgisi var, damarları var. Bunu ben böyle çizdikten sonra e, sanki suratı varmış gibi iki tane de göz eklemek istedim. <laughs> Güzel. Eklemeyebilirsin canım, işte benim öyle içimden geldi. Şimdi ne yapalım? Bunun sapını devam ettirelim. Bir çiçeği daha olsun. Yani şu sap şöyle arkadan bir yerden devam edebilir. Bunun da çiçeği olsun. Evet. <clears throat> Çiçeklerimi yaptım. Aa, böceğimi. Sanki bir küçük bir uğur böceği olabilir bu. Ya da senin aklına gelen başka bir e, hayvana da benziyor olabilir. Birbirlerine çok benziyor böcekler. Şimdi hmm, üzerine biraz bir şeyler çizelim mi? Mesela küçük küçük. Yani normalde uğur böceklerinin böyle daireleri var. Evet, biliyorum. Kırmızı, siyah. Aralarda bunları farklı şekillerle çeşitlendirebiliriz. Evet. E, hangi malzemelerle süsleyelim, boyayalım? Hangi malzemeleri kullanmak istiyorsun? Hmm, bence biraz e, keçeli kalem, kuru boya, pastel boya, sonra sulu boya. Hepsini kullanalım. İçimizden geldiği gibi ama adım adım gidelim. Şöyle önce e, şu alt kısmında böyle ayaklarının altına biraz yeşillik koyalım. Şimdi ben hoppa sulu boyamı bir hazırlayayım.
Hop. Yani sulu boyaya geçmeden önce şu ayaklarının altına küçük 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 çiçekler, pastel boyalarla böyle renkler yapalım. Sonra üzerinden sulu boyayla geçelim. Nasıl canın istiyorsa şöyle ayaklarının altında biraz küçük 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 çiçekler olsun. Doğa uyanıyor. İstediğin, sen istediğin renkleri kullan, istediğin gibi boya. Hatta bir şekillere benzemesi gerekmiyor. Direkt böyle hızlı bir şekilde renkler. Aa, geçen hafta yaptığımız resimdeki gibi sanki böyle küçük küçük renkler dağıtıyorum. Yani bahar zaten bize şahane renkler dağıtıyor dünyamıza. Şimdi biraz böyle aşağıya kendi içinden geldiği böyle pastel boyanla biraz böyle renklendir, renklendir, renklendir. Ondan sonra genel kısmında fırçanla toprağın, yeşilin rengini birkaç tane farklı yeşil kullan ama. Mesela açık yeşiller kullan, koyu yeşiller kullan. Her seferinde farklı renkte bir yeşil al. Biraz koyu, biraz açık, biraz yeşili, e, sarıyla karıştır, daha açık olsun. Sonra biraz yeşilini maviyle karıştır, daha koyu olsun. Farklı farklı yeşil tonları ile şöyle bir ayaklarının altını eğlenceli bir yeşil topluluğuyla süsleyelim. Arada sarıyla aç, arada maviyle koyulaştır falan, böyle farklı farklı yeşiller olsun. Evet. Güzel güzel yeşiller yaptım. Birazcık daha yapayım mı acaba? Şimdi yeşillerle doldurdum. Sulu boyamı biraz kenara alacağım. Şöyle gene pastel boyamla ya da keçeli kalemlerimle birazcık süsleyeceğim. Ee, nerede benim güzel keçeli kalemlerim?
Ay şu an her taraf o kadar güzel ki yemyeşil, rengarenk kuşlar şu an güneş açtı benimle birlikte. Aa, güneş açmış. <laughs> Demin karanlıktı. Ne kadar güzel çiçekler var etrafta. Evet, bir tanesi pembe olsun. Şimdi bütün boyaları karıştırmayı çok seviyorum. O yüzden birazcık da pastel boyaya geçeceğim. Ee, ya da kuru boya mı yapsam? Böyle yaprakların o zarafetini. Nerede benim kuru boyalarım? Heh. Şu yapraklarımı kuru boyayla yapayım. Dağıt masanı, bütün boyalarını kullan. Aa, şimdi sulu, sulu boya kullanacağım. Ya sulu boyayı araya karıştırma tabii. Kağıdın yırtılmasın ama. Aa, şimdi biraz pastel boya kullanayım. Aa, biraz da keçeli kalem kullanayım. Aa, biraz da kuru boya kullanayım. Mesela burada da gene yeşilin farklı farklı tonlarını kullanacağım. Mesela birazcık kuru boyamın yeşiliyle sakin bir yeşil yaptım. Ama bazı yerlerde biraz da pastel katacağım. Sonra biraz da keçeli kalemden katacağım. Biraz da farklı bir yeşil. Güzel. Diğer tarafta da gene bu sefer rengarenk yapacağım. Ah, kuşlar da uyandı. Kuşlar da ötmeye başladı şu anda. Evet. Ve gene bir tane yeşil koyacağım galiba. Şimdi <clears throat> rengarenk çiçeklerimi yaptığıma göre yaprağıma da birazcık hmm, sulu boyamla yeşil katabilirim. <clears throat> Sapını biraz daha böyle kahverengiyle yeşili karıştıracağım. Biraz koyulaştırmak istiyorum. Yeşilime biraz kahverengi kattım. Ee, saplarda birazcık daha koyu gideceğim. Mesela bir tanesinin <clears throat> koyu gittikten sonra yan taraftakini de biraz daha açık yapacağım. <clears throat> Güzel. Evet. Şimdi bu bir uğur böceği gibiyse eğer, o zaman dilek dilememiz lazım. <laughs> Ee, hayır, şaka yaptım. Yani dilek dileyebiliriz ama renklerini mesela sarı, ay kırmızı, siyah, kırmızı, siyah da gidebiliriz. Ya da e, gene istediğimiz renkleri kullanabiliriz. Şimdi ben bayağı böyle çiçeklerde renkler yaptım. Çok renkli oldu. Burada biraz böyle sanki sarı siyah gidersem daha güzel. Ay sarı değil, kırmızı siyah gidersem daha iyi olur gibi geliyor. <clears throat> Kırmızı, kırmızım nerede? Bir dakika, burada kırmızım yok. Evet. Şöyle yapacağım. Kırmızılarımı pastel boyayla yapacağım. Geri kalan siyahımı da sulu boyayla çalışacağım. Şimdi şuralara <clears throat> istediğin tarafı kırmızı, istediğin tarafı siyah ya da başka siyahla başka bir renkle çalışabilirsin. Siyahla başka bir rengi de çalışabilirsin. Burnunu da kırmızı yapalım. <clears throat> Aslında şunu bo- mesela şunu boyamadım. Boyamasaydım bunu da kırmızı yapardım. Şöyle üzerinden biraz geçeyim. Hı, güzel. <clears throat> Şimdi nerede benim fırçam? Heh. Siyah sulu boyamla şöyle çok da koyu olmasın. Araya gene siyahın içine birazcık böyle yeşil katabilirim. Sonuçta çiçeklere doğru bakıyorum. Çiçeklerin rengi benim minik minik yüzüme yansımış olabilir. <clears throat> Hafif siyahlık, hafif de yeşil çiçeklerimin yüzüme vurduğu aydınlığı, yani renkli çiçeklerimin yüzüme vurduğu aydınlığı da biraz göstereceğim. <clears throat> Ama daha onları tamamlamamış. <clears throat> Şuraları da biraz kırmızı.
Gene birazcık da yeşil koydum. <clears throat> Şimdi buralarda gene koyu renkle gidiyorum. Kahverengiyle de çalışabilirsin. Toprağın rengini de katabilirsin. <clears throat> Farklı farklı böcekler var. Ee, bilmiyorum hiç inceledin mi? Ben çok inceledim. Ee, gövdelerinde, kanatlarında, sırtlarında acayip güzel çizgiler, desenler. Yani sonsuz yaratıcılıkta çok güzel şekiller, renkler var. Sen de istediğin gibi çalışabilirsin. Şimdi gene aralara biraz yeşillerle aydınlatacağım. <clears throat> Ay keşke şuraya da biraz koysaydım. Hah. Şimdi biraz siyah, biraz aralara yeşiller kattım. <clears throat> Birden aniden yanağına biraz daha siyahlık koyasım geldi. Şimdi şu aradaki yerleri acaba boyasak mı, beyaz mı kalsa? Benim beyaz hoşuma gitti. <clears throat> Sanırım buradaki araları şöyle beyaz bırakacağım. Ama ayaklarını ve kollarına da birazcık renk verelim istiyorum. Mesela orada da biraz böyle <clears throat> turuncu tonları olabilir. Ah, burayı boyamayacaktım, yanlış oldu.
Mesela bu arkada kalan <clears throat> biraz daha açık olabilir. Ön tarafa birazcık daha böyle koyulaştırabilirim. Evet. <clears throat> Sonra tekrardan biraz yeşillerimi canlandırabilirim. <clears throat> Yeşillerden de gökyüzüne doğru maviler başlayabilir. Biraz daha koyu bir mavi yukarıya doğru. Aa, benim çiçeklerim etrafa pırıl pırıl bir ışık saçıyor. Sapsarı aydınlatıyor dersen, onları birazcık daha ortaya çıkarmak istersen etraflarına birazcık da sarılık katabilirsin. <clears throat> Aa, bu sarı uğur böceğime ya da işte başka herhangi bir <clears throat> doğadaki bütün böcekleri temsil eden böceğime de yansıyor. Haydi ona da biraz sarı katayım. Neden olmasın? Hmm, çiçeklerimin arasına da biraz yansısın. Şu aşağılara. Evet. Güzel görünüyor. Ay, şunu şuraya koyalım. Daha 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 birazcık da böyle pembeler katacağım.
İşte böyle daha fazla da uzatmadan çalışmayı sonlandıracağım çocuklar. <clears throat> Bu sulu boya böyle durmaz. Devam eder sonsuza kadar. <laughs> Sayfanızı çok da fazla, sayfalarınız böyle incedir. Şimdi çok da fazla yırtılmasın, fazla sulanmasın. Evet, işte böyle bir e, hikayesi olan bir resim oldu. Bence hika- e, resim çok fazla şey anlatıyor. Bu resim hakkında sen de bir hikaye yaz bence. Kendi yaptığın resmin üzerine bir hikaye tasarla.